Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, kanalımızda Selamet Yolları isimli Hafız İbn Hacer Askalani adlı hem hadis hem de fıkıh ilminde büyük alimlerden birisidir. Onun eseri olan Bulugul Meram'ın Türkçe tercüme ve e, şerhi, Ahmet Hoca tarafından yapılmış şerhini okumaya devam ediyoruz. Namaz bölümlerindeyiz ve yüz seksen bir nolu hadis-i şerifi okuyoruz. Ve an İbn Abbas radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan gale demiştir ki, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El fecru fecrani, fecir iki tanedir. Sabah namazı tan yeri ağarmanın e, ismi fecir olarak geçiyor. E, fecir iki tanedir. Fecrun yuharrimu ta'amı ve tuhillu fihi salat. Bir fecir ki onda yemek yemek haramdır, namaz helaldir. Yani sabah namazı vakti girmiştir, izin vardır bir fecir ki. Ee, ve fecrin bir başka fecir vardı ki nuharrimu fihi salati, namaz onda e, haramdır. Yani sabah namazı kılınmaz. E, eyyü salatu subuh. E, hadiste de bu sabah namazı diye açıklanıyor. Ve yahillu fihi ta'am. Ve onda da yemek yemek e, helaldir. Haracahu e, Hakim ve sahhahu. İbn-i Huzeyme ve Hakim e, rivayet etmiş ve sahih saymışlardır. Tekrar okuyalım. yüz seksen bir nolu hadis-i şerif. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle rivayet edilmiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tan yeri yani fecir iki tanedir. Biri oruçluya yemeği haram kılan ve içinde namaz vakti girendir. Yani orucun başladığı, e, sabah namazının da vaktinin girdiğidir. Diğeri de içerisinde namaz yani sabah namazı haram olup yani daha vakit girmediği için kılınmayacak. E, ama yemek yemek helal olandır. Evet, iki tane tan yeri tanımı vardır. Bu hadis-i şerifi İbn-i Huzeyme ve e, Hakim rivayet etmiş ve ikisi de sahih olarak saymışlardır. Hadis-i şerifin içinde cümlede ya eyyü salatu subuh yani yani sabah namazı cümlesi e, Peygamberimizin hadisinde orijinal ona ait bir söz müdür? Ya da ravinin açıklama amaçlı yaptığı bir şey midir konusunda e, burada o konu işlenmiş. Bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü olması daha kuvvetli bir ihtimaldir denmiştir. Ravinin sözü olması ihtimali de vardır. E, fecir kelimesi lügatte iki vakit arasında müşterek olacağından ve bazı vakit bildiren e, hadislerde mutlak olarak sabah namazının evvel vakti fecir, fecirdir denildiğinden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu kelimenin manasını beyan etmiş ve fecirden muradın açık e, alameti tan yerinin ağarması olduğu aşağıdaki hadislerde açıklamıştır. Evet. E, bu yüz seksen bire yüz otuz yedi nolu e, yine Hakim'in Cabir radıyallahu anh'tan yaptığı rivayette bu hadiste bunun benzeri vardır ve yemeği haram kılan fecrin hakkında, yani orucun başlaması vakti olan fecir hakkında bunun ufukta uzayıp gittiği, yani iyice yayılan aydınlık göründüğü zaman, başladığı zaman orucun başlangıcının bu olduğu açıktır. Diğer fecir hakkında, yani ilk e,